Bu yıl on dördüncüsü düzenlenen Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından desteklenen Travel Turkey İzmir Turizm Fuarı'nın ülkemize, milletimize ve Düzce'mize hayırlı olmasını diliyorum. yirmi beş yirmi yedi Şubat tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan fuarın Covid on dokuz salgını sebebiyle dijital ortamda yapılmasının programın öneminden ve etkisinden bir şey kaybettirmeyeceğine inanıyorum. Türkiye'de turizm sektörünün ilk dijital fuarı olan on dördüncü Travel Turkey İzmir Fuarı sanal da olsa Şubat ayında dünyanın dört bir yanından turizm profesyonellerini aynı ortamda buluşturacak ve Türkiye'de turizm fuarları açısından yeni bir dönemi başlatacaktır. Bu düşüncelerle Düzce olarak bu fuara katılmayı uygun bulduk. İstedik ki ilimizin tarihi, kültürel ve doğal değerlerini böylesine önemli bir platformda sergileyip tanıtalım. İstedik ki iki bin yirmi bir yılını Düzce Turizm Yılı ilan etmemizden dolayı turizm sektöründe bir ilk olan Travel Turkey İzmir Dijital Fuarı'na katılım sağlayıp yeni dönem global turizm trendleri arasında ilimizin tarihi, kültürel ve turistik değerlerini gereği gibi ortaya koyabilelim. Düzce, iklimi, doğal kaynakları, bozulmamış çevresi, tarihi, kültürel varlıkları, yerel yaşam tarzı ve gelenekleri, coğrafi konumu nedeniyle İstanbul ve Ankara gibi metropollere yakınlığı, T E M otoyolu ile D yüz karayollarının da içinden geçtiği otuz milyon nüfusun kolaylıkla ulaşabileceği alternatif turizme uygunluğu, dört mevsim turizm imkanları ile gelecek vaat eden genç bir ilimizdir. bin dokuz yüz ellili yıllarda deniz ve karavan turizmi ile ülkemizde ilk turizm hareketinin başladığı Akçakoca'nın Mavi Bayraklı, Ceneviz Kalesi, Çuvallı ve Akevler plajları deniz turizmi için önemli bir değer arz etmektedir. Aynı hat üzerinde birbirine paralel olarak uzanmış Balıklı, Odayeri, Kızık, Torkul ve Topuk yaylaları zengin yayla turizmi potansiyeline sahiptir. bin sekiz yüz otuz metre yükseklikteki Kardüz Yaylası, Düzce'nin en yüksek noktalarından biridir. Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi ilan edilen yayla, kış turizmi, spor turizmi, kongre, seminer ve yayla turizmine adaydır.
Batı Karadeniz bölgesinin en büyük mağarası olan Sarıkaya Mağarası, bölgedeki tüm akarsuların birleşerek oluşturduğu bitki ve kuş gözlemciliği ile Efteni Gölü, akarsuların beslediği birbirinden güzel Güzeldere, Samandere, Aydınpınar ve Aktaş şelaleleri ile sayısız mesire alanları, parkları, doğal güzellikleriyle özellikle son yıllarda turizm alanında varlığını hissettirmiştir. Konuralp'te bulunan müze, Roma Köprüsü, su kemerleri, Roma Antik Tiyatrosu, hamamlar ve Akçakoca ilçemizde bulunan Ceneviz Kalesi, bölgedeki tarihi gün yüzüne çıkaran ciddi çalışmalarla kültür turizmi açısından önemli bir yere sahiptir. Gölyaka ilçemizde bulunan Kültür Park, hava sporları ve golf turizminde, Cumayeri ilçemizde Melen Çayı üzerinde bulunan rafting parkuru ve Kaynaşlı Topuk Yaylası spor tesisleriyle spor turizminde dikkat çekmektedir. Düzce Üniversitesi'nin tıbbi bitki yetiştiriciliği ve her yıl düzenlenen Düzce Otları Bereket Festivali ve Yığılca ilçesindeki doğal arıcılık faaliyetleriyle güzel ilimiz sağlık turizminde de öne çıkmaktadır. Tüm bu güzellikleri keşfetmeniz ve doğayla iç içe huzurlu bir tatil geçirmeniz için sizleri Düzce'ye davet ediyorum.